Sweet coffee. Sweet. Sweet. Okay. Sabah kahvemiz. Herkese günaydın. Bugün yiyeceğiz abi. İki gündür açım. Bugün bütün gün yiyeceğiz. Lucknow'u bitireceğiz. Okay, thank you, bye.
Bakalım abi en iğrenç yemekleri demiş. Ne yiyor?
Burada içelim.
Heh.
Ne lan bu?
Abi benimki bok olmasın benimkinde. <laughs>
O zaman başka yere kardeşim.
Baya karışık duruyor ama.
Ben bir tane bile malzemeyi anlamadım. Limon görünüyor.
Alalım ya.
Hijyen çok iyi.
Fiyatı ne kadar?
Whisper of Silence demiş ki Kerim geçen dua istemiştim annem için. Kolon kanseri olduğu kesindi ama karaciğerde de bir şeyler çıktı. Şu anki görüntü kolon, e, kolondaki kitle alındığı için çok olumlu duruyor. Test sonuçları en iyi şekilde çıktı. Gerçekten yürekten dua eden başta sen olmak üzere herkese teşekkür ederim. Bu arada hazır konu istatistikten en iyi izleyici tarzında bir şeyler de yapabiliriz ama biraz cüzdanına dokunabilir demiş. E, canımsın benim. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum adına. Çok geçmiş olsun. İnşallah daha da güzel haberleri e, bizimle paylaş. Dualarımız e, sizinle. <clears throat> Allah şifa versin tüm hastalarımıza. Geçmiş olsun. Çok sevindim adına. Ya bu pozitif işte bu pozitiflik bana güç veren de bir şey yani bu. Öbür dediğin öneriye gelecek olursak onu reddediyorum onu. E ama. <laughs>
yirmi galiba.
Abi ne koyuyor ya? Ne o, patates mi? Ne o amına koyayım ya? Bak bir tane patates çıkarttı oradan son dakika.
Ne ya? Açıklamadım yemeği ya adam konuşuyor.
Oğlum baharat kokuyor ya. Patates ya bu.
Fiyatı ne kadar bir de?
Ne yapıyorsun? Paket mi?
Paket servis bile var ya.
Bak paket için ip.
Bunu okuldan eve giderken alacaksın abi bundan. iki tane üç tane yersin. Geçeceksin abi bilgisayar başına. Bundan yaptıracaksın eve giderken. <laughs> Biz döner.
Ben yorumlarını merak ediyorum yerken.
Alalım ya bir tane.
<laughs>
Okay, bayağı for me also egg D J. One, only one. Yeah. This, yes, same. Say yes. So how, how much is it? twenty? Bis?
beş liraymış abi.
Okay.
beş liraymış.
Alırsın ya, yirmi tane al yersin ya.
Ama şimdi yirmi lira vardır.
Bir tane yapsın ya.
Ve ilgi de görüyor.
Vallahi beş lira iyi protein.
Bu ne yapıyor ya bu adam? Ürkütücü bakıyor. Abicim bir elinizi koymayın. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Temiz abi, temiz ya.
Ya böyle almak var mı ya?
İyi de herkes el atarsa bunu olmaz ki.
O çalışan, o da çalışan.
Benim ağzım mı sulandı? Yok ya.
Artık.
Yok artık harbiden amına koyayım.
Kızartılmış bir şey.
Hafif.
Kral abi bir şey değil mi? Dobby bile yaklaşmaz şu yemeğe.
<laughs> Dobi bile yapma.
Yeah, yeah, chutney.
<laughs>
Okay.
Ama ben yediği anı çok merak ediyorum. Belki beğenecek.
Ya kendi iç dünyamda şey diyorum. Son attığı kaşar olsa bir gideri var falan diyorum. İçim, iç sesim. İç sesim öyle diyor.
Okay, thank you bye.
Bence o soğan kurtarıcı abi yemeği söyleyeyim. Baskılayacak.
Cihan seni kapattı, kadın yayıncıları izliyor. <laughs> Gider bir on dakika burada takıldı tamam mı? Baktım ama platform neymiş lan amına koyayım böyle dedi. Tıkladı lan oradan göz ateşin diye. Allah Allah dedi ya. <laughs> Şimdi oraları açıldı o. Gelir geri gelir. Bir hafta bir keşfetsin geri gelir. <laughs> Bakayım Cihan. Hem mesaj atmış bir dakika. Buradayım amına koyayım diyor. <laughs> Keşfete bir giriyormuş. Ey Samar bilmem ne oradan oraya oradan oraya. Ya bir bir hafta e, gezer gelir diye düşünüyorum. Adamın eli. Onu var böyle eli tutacaksın, böyle yalayacaksın o eli işte onu. Vitamini burada.
Temiz temiz.
Elde vitamini. Abiciğim vitamini elde kalmış. Onu da atar mısın içine? <laughs> D C alsana Cihan'ı çağrı. Amına koyayım siteye zor soktuk diye <laughs> Discord'a.
Bir de Discord'un ayarı var.
Discord'a almamız ona bir üç gün falan sürer ben diyeyim sana.
Oo.
Benim bir gün onun evine gidip şey, <laughs> bak mesajlar adam var ya bak teksten şaka bıraktı ya. Ben o ele öperim diyor. <laughs> Ya var ya şaka sektörünün önemli isimlerinden ya. Gerçekten. Sanki sen biliyorsun abi. Kaç paraya yalarsın o eli Çağrı? Ya sapıkça şeyler sormayın amına koyayım ya. Kuscan yeminle mi? Aç kalsan var ya bunu öyle bir yersin ki. Sesime ne oldu lan? <clears throat> Bir de param vereceğiz diye verecekler.
Okay, thank you. Böyle.
Hadi ye şunu ya.
Burada da lavaş versiyonu var.
Abi eliyle meliyle yapıyor. Oy müşteri yokken tombola çekiyordur, bir şey yapıyordur. Skin düzeltiyordur. Allah kahretsin ya. Koltuk altını falan kaşıyordur, böyle bir şeyler yapıyordur.
Abi ballı sos bile var ya.
Skin düzeltiyordur falan. Çok düşünmesi bile çok sıkıntıya soktu beni ya. Sosu bol olsun abi <laughs> yine de. Notlara yazın. Ya güzel abim bak, tezgahın başındaki abim zaten yeteri kadar iğrenççe elleriyle dokunuyor. Sen secondary olarak onu yapma en azından ya. Sen bari sokma elini ya.
Bayağı küçücük tezgah ama bayağı sağlam çalışıyorlar ya.
Ben hala bunun nasıl bir yemek olduğunu anlayamadım. Patates mi? Ne amına koyayım?
Bir tek soğanı görüyorum ben.
Patates püresi mi?
Neyse yiyelim biz bu şekilde.
Bir yesene kanka.
Heh.
Nerede yiyelim? Burada yiyelim. Ya bu kadar insan bekliyorsa vardır bir bildikleri ya.
Bu adam hala yaşıyorsa sorun yoktur abi.
Yiyelim.
Midesini falan bozuyordu oğlum.
Chutney'li. Name? What's the name of this food? Nam, nam, name. Name, name. Ne? Hari. Hari. Okay, let's try Hari.
Onlar da bilmiyor ki abi ismini. Oğlum ne gitti lan öyle?
Abi benim ağzım sulandı.
Yapılışını görmesen yersin gibi.
Güzel gayet.
Güzel diyor. Beğendi.
Bayağı iyi.
Oha.
Biraz ellerim pislendi ama.
Nasıl bayağı iyi olabilir ya bu?
Ne olabilir bayağı ya harbiden. Ama şu tabak harbi kötü durmuyor ya.
Çok acıktım diyor. Ya sen ne bok boğazlı bir adamsın ya. Nasıl acıkabildin ya şunu izleyip?
Unut abi, izlediklerini unut, sadece tabağı izle.
Bayağı iyi ya.
<laughs> Verdi yemeği verdi, nesi iyi ya.
Ellerimi ne yapacağız? Güzeldi, gidelim. Bir tane yeter, tokum çünkü.
Elini şöyle yalamaca. Heh.
Hmm.
Oğlum beğendi.
Lezzetli ama bayağı iyi. Yine kaosun içine atladık. Ablacım. Birazdan yüz kırk senelik bir restorana gireceğim.
Aha restoran kötü olamaz.
Şöyle gidelim. Ha, burası Müslüman bölgesi sanırım ya. Bizim restoran da Müslüman bu arada. Rahim'in Kulçaları diye geçiyor. Esselamu Aleyküm.
Abi Hint yemekleri zaten lezzetli. Sıkıntı hijyen olmayışı.
Aynen, Müslüman bölgesi.
Belki de lezzeti de oradadır amına koyayım. Hijyensiz diye lezzetlidir. Belki de.
Hmm, bak bilmiyordum bunu.
Böreği basıyorlar abi.
Evet, mekanımız burası. Burada yiyeceğiz. Bakalım abiler ne yapıyor.
Bu mu yüz kırk yıllık lezzet?
Ekmek çıkarıyor.
Oğlum bu okey. Bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi?
Esselamu Aleyküm.
Bunu yerim ben.
Okey okey.
So,
Ayağına eldiven taksa iyiymiş ama.
Ayaklara evet. Bir galoş maloş yok mu amına koyayım ayaklara en azından? En azından ayağa değmesin benim için okey.
Değmiyor değmiyor ama abi.
open? Open. Okay, thank you baya. Thank you. Okay, thank you. Girelim bakalım. Esselamu Aleyküm baya. So I wanna have Nihari. Okay.
Kulcha.
Yeah, Nihari Kulcha. <laughs> And it's for one hundred forty years old, right?
Biryani.
Uh, no biryani, only Nihari.
Ben o ayağı öper.
Kulcha Nihari.
कौन सी mutton?
Mutton, yeah, mutton, mutton kulcha, <laughs> yeah.
Okay. Wow. Böyle bir yer. Esselamu Okay, thank you, bye.
Aa, oturma alanı buradaymış.
Ayaklarıyla hamur yapıyorlar.
O da diyor. Ben görmüşüm öyle bir video.
And pani, you have pani, bottle pani, bottle.
Yapılışını görmüyorum burada, yersin abi.
Yine de arkasına bakmasa daha rahat yer.
Müthiş. Tamamen koyun.
Nasıl müthiş ya?
Bakalım tadına.
Abi doyurmaz ki bu ya.
Hmm. Kulça deyince ben daha ince şey bekledim ama bu biraz daha böyle
Abi benim bu ekmekten canım çekti ha, ben sana diyeyim.
gevrek ve kalın. Bazlama gibi.
Ekmekte sorun yok.
Baksana.
Sıcacık.
Biz harbiden bok boğazlıyız büyük ihtimalle. Gece falan ben bunları izleyince bunların canım çekiyordu.
Bayağı da büyük. Üstü kızarmış.
Mutfağımız uzak değil abi o kadar.
Bakalım bakalım nasıl yeniyor.
Bandır abi iyice suyuna. Önce suyuna lütfen. Allah aşkına ha.
Ne var abi?
Vallahi duydu seni ya.
Hmm. Acılı.
Ustam bir domates dilimi alabilir miyiz ya?
Ve aşırı yağlı. Burada yağ cin
Ben bir çatal kaşık alabilir miyim?
Çok yağlı ama inanılmaz yağlı duruyor ya.
Yok. Ha, öyle bir şey diyorlar.
Niye abi onu? Allah Allah.
Hmm.
Ben yerim bunu.
Bayağı iyi lan.
Ya bir de yorumla şunu ya.
Elif yirmi üç kırk beş beş yüz kırk göndermiş. Çağrı, Mami'ye Instagram'dan bir video atmıştım. Rica etsem yayında izleyebilir miyiz? Bilmiyorum ki Mami yayında izleyenecek bir şeyse at bana.
Neymiş abi?
Bayağı beğendim yalnız.
Sana video atmış Instagram'dan.
Çok kişi atıyor ki ya.
Oo.
Hindu, Müslüman, Budist ayırmaksızın. Burası böyle. yüz kırk yıllık e, bir restoran. Rahim'in kulçaları. Rahim'i biliyorsunuz zaten.
Oğlum bu adam burada pişmiyor mu ya?
Rahman ve Rahim. Onion. For kulça?
Soğan kesiyor. Bu ne karizma amına koyayım soğan kesme şekli için ya.
Ah, here another restaurant. Okay, okay. Restoranmış. Okay, thank you, bye. Bu şekilde burası. Gidelim.
Ne kadar
Evet, burada da bir hamur yapan abi.
o mala bağlamış gibi duruyor.
Oranın hamurlarını mı yapıyor lan? For kulça? Ah, you gave them. Okay. Burada yapıyor bak.
Buradan oraya gidiyor. Thank you baya.
Niye herkes çıplak ayak?
Böyle bu şekilde. Bye bye.
Ne bileyim ben.
Oy oy oy. Nerelere geldik nerelere. Abimiz kızartmış. Evet.
Bunlar okey gibi.
<laughs> Bisiklet şart. Koyunlar, kuzular. Bu şekilde burada satıyorlar. Çay? No. Ah, okey, dal. Dal.
Ne yiyor?
Öyle böyle toz çıkmıyor. Ben gidiyorum. Abi maske takmışlar.
Toza bak amına koyayım. Ulan abi o elinizdekiler kesmiyor ki.
Huh. Okay, Tige. <laughs> Okay, dhanyavad. Just keep so small.
Bu içilir.
Okay, this is this is okay. <laughs> Thank you. Hmm.
Bu ne?
That's good.
Nasıl bu kadar rahat rahat deniyor ya her şeyi.
Köpük bu ya.
Oğlum adam gezgin
Abi köpük
Öyle düşün.
YouTuber amına koyayım.
satıyor.
Ne yapacaktı ya? Iy mı diyecek oraya kadar gidip?
Malai. Okay.
Yiyecek ki biz de izliyoruz işte yediklerini.
Tige, very nice. But I'm so
Ha,
Abi orada herkes
full.
bunun sayesinde biz gitmiyoruz.
yiyor ya.
Ama biraz aç gibi gitmiş yani. Aç gitmiş gibi de hissi- hissettiriyor burada.
Ama hiç güzel yorumlamıyor yemekleri.
Thank you so much.
Bayağı iyi. Oğlum bayağı iyi.
Dhanyavad bye.
Çok iyi.
Okay.
İşte açlıktan anladım. Ulan iyi geldi falan.
Milk as well?
Yes, it is very fine.
You mean, is it milk?
Uh, milk is there.
Ah, milk is there. Okay. So he just mix it.
No, no. Uh, just pay him rupees ten.
İçeceğe geçiyorum. Benim internetin.
So I wanna have kulfi. Egg kulfi D J.
Lan patates.
But small one. Small.
Bu patates mi ya?
Okay.
Nereden, nereden çıkarttı
Smith.
Ne bu? Helva mı ya?
patatesi?
Ne bu?
Yeah, it's okay. I, I can eat inside. Yeah, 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 yeah.
İçerisi aile salonu var mı?
So go inside. I go.
Abi bunlar yemeği dışarıda yapıp içeride yediriyor.
Okay.
Bu ne saçma bir mantık ya.
<laughs> Thank you.
Suyun peki berraklığına ne diyorsun? Suyun berraklığına.
Şeyi geçmiş onu ya. Patatesin rengi.
Safran. Abi üzerine noodle döküyorlar böyle ya.
O şey ne ya bu altındaki?
İlginç. Ah, it's mine.
Şu ne abi?
Oh yeah, thanks so much. Bu şekilde kulfi.
Kulfi.
Çok da basitmiş gibi duruyor yemeği.
Girelim ya. Bu da buranın dondurması.
Ha, dondurma tatlı.
Kulfi diyorlar bunu. Yemiştik bundan. Bu biraz daha meşhur. Bayağı ünlü. Şuradaki kılı alayım. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bu ne rahatlık ya.
Kılı alayım ne ya? Burada olsa amına koyayım geri gönderirler biliyor musun porsiyonu?
Daha yeriz ya.
Orada abi tabaktan kıl çıktı. Bir şey anlam ifade etmiyor ya.
Akıllı alırsan döverler seni.
Tige.
Yiyeceksin öyle.
<laughs> Beni izliyordu. <laughs> Güzel bir şey bu ya. Kajulu bayağı iyi.
<laughs> Her şeye bayağı iyi diye ona kopuyorum ya.
Hmm.
Kajulu dondurma. Öyleymiş.
<laughs> Buraya biz o zaman
Üzerinde küçük küçük safranlar var bak, safran şeyi.
Cihan'la gitmedik mi buraya?
Tel tel.
Onlar kıl abi, kıl.
Mobil yayın. Ama demiş ki hiç birkaç ay bir şey yemeden gidelim diye. <laughs> Düşünsene öyle bir yayın yapıyormuş. Gidiyoruz ama her şeye saldırarak yiyormuşuz. Büyük ihtimalle takipçi kaybederiz ya.
Yüksek ihtimal.
Siz nasıl nasıl insanlarmışsınız amına koyayım deyip.
Twitter'a düşersiniz her gün.